O saçını niye önden düşürüyorsun? O saçını niye önden düşürüyorsun? Ya boş ver. Niye dert ediyorsun ki? Çocukken seni reddeden kızlar ünlü olunca sana... <laughs> Ya, ya ünlü olmak ne oğlum? Yani reddeden yok.
Onu soracaktım, oldu mu hiç diye.
<laughs> Hayır be, ben de ha, bu, bunun da zaman bunun da zamanında goy goyu dönmüştü çünkü.
<laughs>
Reddeden tabii ki de var. Yani reddetmek. Ben ama böyle gidip de teklif, ben garantici adamım arkadaşlar. Bunu artık öğrenmeniz lazım. Ben reddedileceğim topa girmem. Orada hata yapıyorsunuz.
Ya bazı kızlar vardır direkt reddeder böyle ne olursa olsun. Kesin sende şey olmuştur. Reddedilip ondan sonra da tüh ya falan.
<laughs> Ya bilmiyorum. Hat, hat, hatırlamıyorum red muhabbetlerini ama hani böyle şeyi hatırlıyorum, böyle zamanında hoşlaşıp da ulan bu kız bana bakmaz deyip bir iki deneme atışı yaptıktan sonra emin olup uzadığım olmuştur.
<laughs>
Alfalık oğlum bu. Niye reddedileyim? <laughs> Hani ben bir şey olmadan next demişimdir yani. Reddedileceğini düşünseniz bile deneyin şansınız oğlum. Beşo musun be? <laughs> Beşosun lan. Oğlum benim zaten bütün çocukluğum üç ilişkiyle geçti anasını satayım. Toplam on beş senelik ilişki geçmişim var. Ben öyle uçmuyordum ki o kadar yani, hani reddedileyim reddedilmeyeyim. Zaten hoşlaştığım ve bir şeyler yaşayabileceğim inan, inandığım insanlarla uzun yıllar hep birlikte oldum yani. Abi yirmi yaşlı stiline geri dönmek ister misin? yirmi yaş stilimiz neydi bizim? Gündemimiz neydi? Dur bakayım. Asics ayakkabılar meşhurdu. Ee, Abercrombie, <laughs> Abercrombie diye anlattığımız hoodie'ler ve şortlar. Bu bol, yanda böyle iplikleri çıkmış Abercrombie <laughs> yazan böyle herkes copy paste gibi. E, emo, emo değil. E, emolar vardı da biz onlardan değildik. Saçlar kısaydı, sakallar kısaydı. E, genel olarak ortalamayı söylüyorum. E, böyle takılıyordu millet. yirmi bir yirmi iki yaşlarda bizde o gündemdi. Lisede Georgiok, Georgiok muydu lan? Georgiok neydi ya? Çok Georgiok kullanılan bir şey yani. Lisede Georgiok ayakkabılar, Buffalo botlar, Timberland botlar meşhurdu. Yıl kaç hatırlamıyorum. Ee, bir de aşırı zenginlerde görünen e, balina kokan domuz yağı mı kokuyordu? Bir şey kokuyordu. Ne montlardı o da? Burberry miydi? Yok, Burberry değil. Vallahi unutmuşum ya. Hepsini unutmuşum. Özel yağları falan vardı o montların. Barber, Barber. Heh yaşa Bahar. Bak kızlar nasıl biliyor hemen. U- Uglar çok sonra çıktı. Uglar böyle yirmi beş yaşlarımda falandım sanırım. Bu Barber'ın bir tane burada demir şeyi vardır. Onu takarlardı herkes, onu göstermeye çalışırdı. Yeşil montlar böyle yağlı gibi.
Bir ara bir Converse patladı ki Converse'i biz ilk Türkiye'ye getirenlerdeniz. Babam o zamanlar o işi yapıyordu. Yüzüne bakmazdı kimse Vans'ların falan. Onlar skateboard, skateçilerin, kaykaycıların kullandığı ekipmanlardı bir nevi yani. bin yedi yüzlerde <laughs> Yusuf. bin yedi yüzlerde. O zamanlar e, Fulya orta yaşlarında. Ben de ondan üç beş yaş küçüğüm.
Ya.
bin yedi yüzlerde bunları...
Ya. Bana niye sekti şimdi ya Tuğkan?
<laughs>
<chuckles>
Ya her dönemin bir, bir markası bir şey oluyor ya. Yani insanlar, gençler işte birbirini göre göre özeniyorlar. Giyiniyorlar yani. Pahalı da şeyler ha. Hepsi çok pahalı. İşte o çocukların ailelerine yaptığı baskıları ben biliyorum yani. Ben yapmadım. Ben markacı bir adam hiç değilim ama ablam marka seviyordu benim. İşte şu, şu markanın botu çıkmış, şu markanın montundan çok istiyorum deyip böyle ağladığımız çocukluğumuz. Ben işte atıyorum e, R C araba için ağlıyorken ablam da ay- ayakkabı için ağlıyordu yani. Bu arada ağlamıyordu kimse bizim evde. Öyle bir aile yapımız yok hani. Al bana al bana diye bir şeyimiz yoktu. Babacığım bundan alabilir miyim? Hayır kızım para yok. Hmm, deyip giderdi. Konu kapanırdı hani. İçi, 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 içinden ağlardı. Babam dayanamazdı, böyle bir ay falan bir şekilde halleder. Sürpriz yapardı. Ama bir taneydi yani hani. O da çevrenden kaynaklı işte. Çevrende o tarz insanlar çok olduğu zaman ister istemez özeniyorsun herhalde yani. İşte ama baba yüreği eyvallah da e, ben böyle bilmiyorum onu Burçay belki daha iyi adlandırır, daha iyi anlatır ama böyle şimdi bir empati yapıyorum vızık diye böyle durumu olmayan bir baba rolüne büründüm şu an. Ben babayım ve durumum çok iyi değil. Elektrik faturası, kirası, işte hanımın masrafı, evin mutfağı, bunlarla mücadele ediyorum ve e, tatlış bir çocuğum var. Çocuk geliyor, özenmiş çevresindekilere diyor ki ne olur e, bana şunu al baba diyor ve durumun yok. İşte o babanın yüreğini burkan bir şey. O yüzden çocuklara böyle ben yakaladığım çocuklara hep anlatırım. Oğlum bir şey istiyorsanız hani babanızın durumuna göre düşünüp isteyin. Çünkü o onu dert yapacaktır yani. Kızar, bağırır, çağırır ama başını yastığa koyduğu zaman ben babam, ben oğluma ya da kızıma bunu niye alamıyorum deyip dert yapıp hüzünlendirirsiniz. Hayatı sorgulattırırsınız. Ee, tabii bunu çocuk aklı.
O çok zor bir şey ya.
Bu çocuk aklı bunu düşünmez bu arada. Bunu büyüyünce düşünüyorsun, öğreniyorsun. Ee, ya da baba olduğunda öğreniyorsun, bilemem. Ama şimdi benim kafam bastığı zaman öyle düşünüyorum. Hani ağlayıp zırlayıp bir şey istediğinde çocuk aklı onu düşünemiyor ama kim bilir baba ne zorluklarla onu almaya çalışıyor. Veya nelerinden fedakarlık yapıyor. O da biraz zor durumlardan biri.